Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, uzun makarna, yani adını unuttum karakterimizin. Evet, saçını kırmızıya boyayacağız. Evet, bu arada ses gelirse özür dilerim arkadaşlar ve hemen başlamak istiyorum. Evet, başladık arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Evet. Şöyle şunu küçültelim. Evet. Burada arkadaşlar, neden videolarımı beğenmiyorsunuz? E, benim bir iki kişi e, abone olmuş, yani pardon. Evet arkadaşlar, abone olmuş. E, burada üçüncüsü de annem de arkadaşlar. Annem şey ol, bana abone oldu kanalıma. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım bir yere taşımayız çünkü zaten.
Biraz şurası bol.
Arkadaşlar hemen ben bir şey yapıp geliyorum. Şuraya basmamız basmadık. Basmadan çünkü yapamıyoruz. Yoksa bu olur arkadaşlar. Silersiniz böyle bembeyaz kalır. Ve eğer mesela renk tonuna bastığınızda gidebilir yani. Evet arkadaşlar, ben şey yapıp geliyorum. Hemen yapıp geliyorum. Bu arada şu birazcık boyayacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu an şimdi yaptık. Evet, boyamayı devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada e, ben şu ortadaki gördüğünüz uygulamada e, hızlı yakmayı, mesela hızlı çekim yapmayı bilmediğim için yani o yüzden bir bazen bakıyorum ya da arkadaşlar ben zaten ilk önceden bilmiyordum böyle bu uygulama böyle oyun videoları çekmeden, hani bilmiyordum, sonra bir an gördüm, aklıma geldi. Bence yükleyeyim, belki oyun videoları çekebilirim. Evet, sonra gerçekten oymuş arkadaşlar. Çok sevindim. Çünkü ben de böyle bir şey arıyordum. Videolarımda oyun videosunun olmasını istiyordum. İşte gerçekten oldu arkadaşlar. Evet. Bu arada bu uygulamanın adını da göstereceğim size. Evet. Şöyle. Ay.
Yine oda servisini söyledin. Yo, bir şey söylemedim.
Evet, şöyle boyuyoruz.
Acaba diye.
Evet.
Baba.
Bu taraf bitti arkadaşlar. Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, ben şu şeyleri de... Ay çok büyük.
Çok güzel yapmıştın. Sen çok beğenmiştin.
Evet. Bu arada e, videolarım birazcık fazla olmaya başlıyor.
İlk defa ne kadar çok sevmiştim.
Bu arada gerçekten videolarımı beğenmiyorsunuz.
Ben kızımın gelinlik yaşını göremedim.
Ama çok üzülüyorum ama e, iyi ki üç abonem var.
Seni görünce dedim ki işte bu kız dedim.
Abonem yani.
İşte bu hekim hanım dedim ve gelin.
Söyleyemedim.
Bu temiz, sıcak, güzel yüzlü kız senin yüreğinin yangınına ilaç olacak dedim.
Evet, boyuyoruz. Bazen arkadaşlar insan böyle bir şey yaptığında böyle saçma sapan şeyler diyor.
Ben de seni çok sevmiştim. Sen babamdan bile yakın almıştın bana.
Ben de onlardan biriyim işte.
Hala
Peki sen beni niye çiğnedin Müjgan?
Evet.
Beni neden Kerem Ali'den mahrum etmek istedin? Ben Yılmaz'ın, Türkan'ımın hasreti bana yetmez mi?
Evet, yapıyoruz. Sanki ben başka dünyalar gibi konuşmuştum az önce yapıyoruz derken.
Sen neden hasret ateşini yaktın yüreğimi?
Ama öyle olmadı.
Yanlış anladın. Seninle konuşmuyorum. Sen araya girme, sana sözüm yok.
Evet. Bu arada televizyonun, televizyonun sesi gelmesin diye daha çok konuşuyorum arkadaşlar.
Sen beni fena yaraladın be Müjgan.
Evet.
Yüreğimi terk etmeyen bir yara bıraktın.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz yapıyoruz.
Kolay kolay iyileşmez.
Az kaldı, birazcık sabretmem lazım.
Ben seni çok üzdüm biliyorum. Ben çok pişmanım.
Evet.
Seni kırdığımı biliyorum. Seni çok kırdığımı biliyorum. Ne olur beni affet.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
Affedeyim.
Az kaldı. Birazcık sabretmek lazım.
Affetmek büyüklüğün şanından diye değil. Haşa, ben öyle büyüklük falan iddiasında değilim biliyorsun.
Evet.
Baba, belki beni bir daha asla öyle görmeyeceksin.
Evet arkadaşlar, şu an yapıyoruz. Az kaldı.
Kızın gibi görmeyeceksin. Sen her şeye rağmen her zaman beni baba olarak kalacaksın.
Evet, yaptık.
Benim için hiç değişmeyeceksin bu yerin.
Şimdi dudağını da şu renk yapmaya planlıyoruz.
En azından bana küs kalma. Affet.
Evet, bu rengin bir rengi kaçığı.
Ben ne kadar suçlu olursam olayım senin bana öyle kalın.
Evet. İşte bu renk arkadaşlar.
Gönlümün bir yanı seni affedecek Müjgan. Gönlümün bir yanı da senden gelen acıyı çekecek.
Evet. Şöyle beyaz gibi bir şey aldık.
Biliyorum, haklısın.
Yok, şunu almayalım arkadaşlar. En iyisi şöyle yapalım.
Neyse. Zamana bırakalım bazı şeyleri. Hadi. Hadi toparlan gidelim.
Evet.
Ben gelemem.
Çok şey yapmışız.
Ben çok haksızlık ettim sana. Senin evine gelecek yüzüm yok gerçekten.
Evet, yapıyoruz arkadaşlar.
Ne olur.
Bu arada hep yapıyoruz diye diye birazcık belki dilime takılmış olabilir.
Benim evim değil Müjgan. Bizim evimiz. Her ne kadar hala hanım Kerem Ali'nin benim torunum olmadığını söylese de o benim torunum.
Evet.
Kanımdan olmasa da canımdan.
Sen de Kemal'i de bana evladımın emanet.
Yapıyoruz. Birazcık artık bitmesini istiyorum.
Ali abi,
Evet.
siz beni gerçekten o kadar yanlış anladınız. İnanın ben onu asla kastetmedim.
Şuraya şöyle bir şey yapayım.
Müjgan'ı yoldan çıkarmaya çalışmazsan sen de gelebilirsin. Yok, bildiğini okumaya devam edersen sen bilirsin.
Ya da bunu yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gözünü yeşil yapacağım. Uzun makarnanın. Ay taşıdık. Evet. Yapıyoruz. Artık bitsin. Evet.
Kızım, babasının prensesi. Şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine bak.
Evet arkadaşlar. Ne zaman bitecek?
Baba.
Oğlum. Ee, bak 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 bak. Oğlum böyle yapacaksın.
Ay.
Ee, hanım ağam Sevda Hanım inmeyecek mi? Söyledim, iner şimdi tabii.
Evet. Artık bitmesini istedik ve oldu.
Anneye mi gidiyorsun sen? Benim kızım da oğlum da büyüyecekler.
Ay. Telefon düştü.
En güzel okullarda okutacağım ben onları. Avrupalarda okuyacak. Avrupalarda okuyacak benim kızım.
Ne olsun istersin peki babası? Ne okusun beğenir?
Evet, bu renk.
Ne olsun isterim? Bilmem. Kendi ne istiyorsa olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum.
İster mühendis olsun, ister yazar olsun, ister müzisyen olsun, sanatçı olsun, ne istersen.
Ay. Renk tonu. Renk tonu da fazla gözükmüyor.
Ama bir kız babası olarak gönlümden geçeni soruyorsan,
Renk. Renk de çok parlak.
abisiyle beraber şirketimizin başına geçsinler.
Yumuşak ışık.
Sadece Çukurova'nın değil, Türkiye'nin en büyüğü yapsınlar şirketi.
Yumuşak ışık da güzel gibi gözüküyor çünkü turuncu arkadaşlar.
Ben daim olsun yavrularım.
Turuncu da güzel bir renk.
Kim bilir?
Evet arkadaşlar, ben taşıdıklarımızı hemen alıp geliyorum.
Peki sen? Sen ne isterdin?
Evet arkadaşlar, silmedim. Umarım videomu beğenip abone olup takip edin. Yorum yazmışsınızdır. Görüşürüz arkadaşlar.